Evet arkadaşlar, arabamız paralel parka yanaşıyor şu an. Paralel parkta ne yapıyoruz? Beyaz dubamız. Beyaz dubamızı görüyorsunuz. Beyaz dubamızı kapının köşesinden, tam bu köşesinden, Seat'ın olduğu yerden, çıtanın dibinden ucunu hafifçe görecek şekilde duruyoruz. Gördükten sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Tam sağa çevirdik. Arkadaşlar sol aynamızdan arkadaki iki dubanın ikisini de boydan görecek şekilde, yani bu aynamızdan, sol aynamızdan görecek şekilde geri geri gidiyoruz. Nereye? İki dubanın ikisini de boydan göreceğiz. Evet, yani iki dubanın ikisini boydan gördük. Direksiyonumuzu bir buçuk tur topladık. Bir buçuk tur topladıktan sonra aynamın iki aynamın ortasına düşecek şekilde ilk dubamı hizalıyorum. İlk dubamı hizaladıktan sonra direksiyonumu tam sol çeviriyorum. Geri geri devam ediyorum arkadaşlar. Amacımız ne? Sağ iki tekerimizin sarı çizgiye değmesi. Güzel.